Arkadaşlar merhaba. Ee, Atomy siparişlerim elime ulaştı sonunda. Açılışın ardından yaşanılan yoğunluk nedeniyle ancak ulaştı elime. Bir de <laughs> Türkiye'nin öbür ucunda olduğumuz için ancak geldi diye düşünüyorum. Birkaç transferden sonra. Ee, Absolut setimiz, e, şampuanımız, saç kremimiz, el kremimiz, diş macunumuz, diş fırçamız, bu büyük boy diş macunumuz. Üstünde e, bir kaygan bir kaplama var, poşet. Ondan tutamadım. Evet. Yine aynı keza diş macunu, el kremi, yüz maskesi, e, diş fırçası, köpük temizleyici, e, Atomy Ecomild köpük temizleyici. Pompa yardımıyla avucunuza bir miktar köpük temizledikten sonra yüzünüze masaj yaparak uygulayınız. Daha sonra ılık suyla durulayınız. Bu siyah noktalar için çok güzel. Çok güzel bir ürün. Sivilceler için. Oğlumda deneyeceğiz ilk. Bu çok güzel bir ürün. Bunların hepsinin tek tek e, size tanıtımını yapacağım. E, hepsine ayrı bir video düşünüyorum. E, yine de siz fikirlerinizi bana yazabilirsiniz videonun alt kısmına. Benim en çok istediğim <laughs> buydu. Diş macunu. Şampuan ve saç kremini de tabii ki deneyimleyeceğiz. Saçlarımın da ihtiyacı var. <laughs> Bayağı. Burası yüz seksen dokuz puanlık bir ürün. Şu an karşınızdaki. Şöyle yapayım. yüz seksen dokuz puan, yani e, üç bin lira civarı. Evet, faturamız da orada. <laughs> Kontrolünü sağladım arkadaşlar. Herhangi bir eksik yok. E, kırık yok, dökük yok. E, ayrıca reklam videolarımı da gün içerisinde yayınlamış olacağım.